Evet, bir tek onunla uğraşıyordum. Benim başımda bir
Her şey buraya kadarmış. Artık bitti. Düşündüm de galiba ben sana aşığım.
Ben de sana sırılsıklam aşığım.
Ülker Çikolata. İçindeki mutluluğu keşfet.
Gillette Series Tıraş Jeli. Tüm ihtiyacınız bu. Hafif bir dokunuşla krem ve köpükten farklı bir şekilde sakalların arasına girerek sürtünmeyi önleyici bir tabaka oluşturur. Gillette Series Tıraş Jeli ile daha pürüzsüz, daha konforlu tıraş.
Dün birine rastladım, uzaktan sen sandım, tanışınca anladım, tadın başka, başkasın. Adın değil tadındayım, oh, gerçek sensin ben anladım.
Gold serisi Eti Brown. Mutlu et kendini.
Osmanlı saraylarından gelme, sizin evin sultanlarına layık. Yeni Knorr saray çorbaları. Yüzde yüz saraylı, yüzde yüz Knorr.
İşte Panten'den beklediğiniz şekillendirici.
Hayata her an hazır olmak istiyorum. Ama buklelerim kabarıyor, belirginleşmiyor.
Sadece içten sağlıklı saçlar dıştan kolay şekil alır. Artık yeni Pantene şekillendirici koruyucu kompleks var. Şekillendirici provitamin formülü kuru veya ıslak kullanımda saç tellerine sağlık kazandırarak beş kata kadar daha belirgin bukleler yaratır.
Artık mükemmel buklelerimle her an hayata hazırım.
Sizin saçlarınız da sağlıkla şekilleniyor mu? Yeni Pantene şekillendirici koruyucu kompleks. Sağlıktan gelen güzellik. Yeni Pantene şekillendirici koruyucu kompleks, kontrollü kapağıyla çok daha pratik ve kullanışlı. Pantene, sağlıktan gelen güzellik.
Yarın Gima ve Endiler'de altı kiloluk Bingo bulaşık sıvısı sadece beş milyon yedi yüz doksan bin lira. Üstelik Gima ve Endiler'de kart finansınızla ne alırsanız alın, vade farksız dört taksit.
Aptamil ile hazırlanmış demir destekli kaşık maması. Milupa.